Zuzu! Uyuyor musun? Zuzu! Uyan! Elim boş, kalbim dolu geldim. Uyan! Şişt, neredesin? Ses ver. Allah Allah. Ya buradasın. Çok acayip şeyler oldu. Anlatacak çok şeyim var, çok heyecanlı şeyler ama önce söyle.
Güzel olmuş.
Çok güzel değil mi? Kadınsı. Güzel olmuş değil mi? Düz bir insan gibi olmamışım değil mi? Hoş.
Peki neredeydin bu saate kadar? Niye bana haber vermiyorsun? Niye beni meraktan öldürüyorsun?
Şile'deydim, söyledim ya Zuzu ya.
Tamam söyledin ama yani sonradan haber vermen gerekirdi.
Ya senin ben bu panik suratını yerim. Ne oluyor? Niye bu kadar panik oldun? Ya sen niye merak ettin beni? Ben iyiyim, gel. İyiyim ben. Ben çok mutluyum ya. Vallahi. Kalbim Şile'de. Neler oldu neler.
Neler?
Başım omzuna dayadım. Biliyor musun? Ki bu romantizm kitabında öpüşmeden önceki son aşamadır.
Hı hı.
Ama tuhaftı. Yiğit tuhaftı yani.
Ne gibi?
Yani böyle kafası karışık gibi. Bir şeyler düşünüyor, emin değil. Ne yaptığını o da bilmiyor. Bir de böyle ben fön falan çektirdim ya, muhtemelen küçüklüğümü hatırladı. Yani garip işte.
Sen öyle tarzını mı değiştireceksin bundan sonra?
Olabilir. Aşk için rimel bile sürerim yani.
Bana kalırsa çok erken havaya giriyorsun.
Erken değil biliyor musun İrem? Çok geç havaya girdim ben. Düşünsene iki kişi yıldızların altında baş başa konuşuyoruz. Omzu omzumda. Çok güzel değil mi? Bu gerçekti biliyor musun? Biz gerçekten birlikte gibiydik. Eli elime...
Deniz tamam. Yani çok abartıyorsun gerçekten. Böyle erkeklere güven olmaz. Sonradan üzülmeni istemiyorum. O yüzden söylüyorum.
Ben kararımı verdim. Her şeyi anlatacağım. Aşığım ya. Ben bu adamı seviyorum. Niye anlatmıyorum ki yani? Niye susuyorum? Anlatacağım tabii ki de. Her şeyi söyleyeceğim. Yeter artık ya.
Aşıksın. Deniz, şöyle düşün. Yalan söyledik, oyun oynadık. Ters tepebilir, bize çok kızabilir.
Bize kızmayacak. Bana kızacak. Kim yaptı? Ben yaptım. Ben bunu düşündüm. Bana kızacak ya. Sonradan da ortaya çıkabilir zaten bu. Ben gideceğim şimdi söyleyeceğim. Bana kızacak yani. Bir şey olmayacak.
Ne oldu? Niye susuyorsun?
Hiç bir şey düşünüyordum.
Tamam bak endişelenmene gerek yok tamam mı? Her şey çok iyi olacak. Gel buraya. Biraz sakin ol tamam mı? Bu kadar endişelenmene gerek yok. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Her şey iyi olacak. Tamam mı? Hı?